Hepinize selam, sevgiler. Cumhurbaşkanı Sedat Peker'in açıklamalarını dikkate alanlara ateş püskürüyor. Ama esas yapılması gereken iddiaları araştıran bir komisyon oluşturulması değil mi? Bundan şiddetle kaçınılıyor. Peker eski İçişleri Bakanı'nın oğlunun evinden çıkan para kasalarından giriyor. Ünleni vermiş gazetecilerin mafya otellerinde beleş tatillerinden çıkıyor. O gazeteciler birden sırra kadem basıyor. Ortalık toz duman. Mehmet Ağar'ın Yalıkavak Marina'daki benzin istasyonunda mazot kaçakçılığını yönettiğini iddia ediyor. Süleyman Soylu ile ilgili iddiaları arşa değiyor. Medya patronlarının Türk milletinin milyarlarca lirasına ne şekilde el konulduğu belgeleniyor. Yetkililer susuyor. Demokratmış gibi yapan ülkelerden birinde olsak, Almanya'da, İngiltere'de falan, en azından bir soruşturma komisyonu bağırsakları temizlermiş gibi yapardı. En azından birilerini yerinden oynatır, belli bir kesimi rahatlatırdı. Burada o da yapılamadı. Millet şu anda en sevdiği sporu yapıyor, Peker videoları dinliyor, komediye sarıyor. Aslında herkes farkında, herkes biliyor. Roma İmparatorluğundan beri dünyanın her yerinde sistem zorbalıkla bitişik yaşar. Yani zorbalık olmadan sistem yaşayamaz, bu sistem olmadan zorbalık devam edemez. Zorbalık nedir? Mafyokrasinin, mafya düzeninin olmazsa olmazıdır. Koca Roma İmparatorluğu'na biraz girmek lazım. Bu imparatorluk Batı'nın ilk imparatorluğuydu. Yüzyıllarca orman kanunuyla yönetildi. Halklar ağladı, iktidarlar yedikçe yedi, yedikçe yedi. Sonunda çürüme öyle bir seviyeye geldi ki ve rakipler o kadar çoğaldı ki dayanamadı, çöktü. Roma İmparatorluğu dünyanın ilk süper gücüydü. Önce ikiye ayrıldı, son kalan parçayı da Fatih Sultan Mehmet tarihin derinliklerine yolladı. Çürümüştü, devamı yoktu. Roma İmparatorluğu demek halka kan kusturan yüksek vergiler, inanılmaz pahalı bir hayat, rüşvet denizinde yüzen yöneticiler, bitmeyen yolsuzluklar, zorbaların hakimiyeti ve halka sonsuz bir işkenceyi sürekli olarak uygulamak demekti. Şehirlerde pahalılıktan nefes alamayan insanlar büyük derebeyler tarafından köleleştirildi. Merkezi otorite zayıfladı. Başına buyruk derebeylikler halka daha çok zulüm yaptı. Özerk yönetimler çoğaldı.
Krizler krizleri, isyanlar isyanları kovaladı. Her derebeyi kalelerde kendi güvenlik sistemiyle, ordusuyla yaşamaya ve savaşmaya başladı. Bütün bunlar olurken aynı şimdi olduğu gibi çürüyen büyük imparatorluk karşısına taze kan, yükselen medeniyetler dikilmeye başladı. Roma İmparatorluğu'na İran'daki Sasaniler meydan okuyordu. Bugün de çürüyen Amerika'nın karşısında Çin ve başka Avrasya güçleri var. Roma İmparatorluğu ağır ağır yere yıkılacaktı. Önce Doğu Batı olarak ikiye ayrıldı. Batı Roma milattan sonra dört yüz yetmiş altıda tarihe veda etti. Yani her dönemin bir sonu var. Bunu asla ve asla unutmayın. Doğu Roma dördüncü Haçlı Seferi'nde yani bin iki yüz dört yılında yağmalandı, yakıldı, yıkıldı. Nüfus salgınlar ve savaşlardan dolayı on kat azaldı. İmparatorluktan geriye sadece bir şehir devlet kalmıştı, İstanbul. Sonunda bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet tarafından payitaht yapıldı İstanbul. Roma İmparatorluğu artık tarih sayfalarındaydı. Roma İmparatorluğu Orman Kanunu'nun zorbalık ve işkenceye mahkum yaşayan halkların simgesidir. Hani sabah akşam organize suç mavraları dinliyoruz ya, ya da çekirdek çitleyerek hepimizin parasının kimlere peşkeş çekildiği üzerine belgelere muhatap oluyoruz ya. Hatta bize anlatılanlarda bakanlar, güvenlik güçleri, istihbarat teşkilatları, suç örgütü elemanlarıyla enseye tokat ya. İşte bunlar da tam tamına Roma. Ne izliyoruz bir aydır? Binlerce yıldır tekrar edile gelen rezilliğin sokaklara taşan sesini. Bilmeyen var mıydı? Artık makbul mafya reisi tükaka. Canı yandı, yaktılar, bağırıyor. Netflix'te bağıran çete reislerinin hikayelerinin bini bir para. Önemli olan siz ne yapıyorsunuz? Sevgili kardeşlerim, bakın birkaç cümle canı sıkıldığı zaman bize sallayan zevata. Bakın biz yıllardır bir şekilde elimiz taşın altında geziyoruz. Kimliğimiz, işimiz, ne yaptığımız, nerede yaşadığımız ortada. Siz sadece küfür edenlersiniz. Adınızı bile açıklamaya çekinmektesiniz. Küfür et, rahatla, geç televizyonun bilgisayarın karşısına. Siz bilirsiniz ama artık bambaşka bir dönem başladı. Bambaşka paylaşımlar oluyor ve olacak. Mafyokrasi, mafyalaşmış devletler dünyayı kapladı. Herkes rolünü oynayacak. Peker, sistemin yarattığı suç dünyasındaki birçok aktörden sadece biri. Silah sevkiyatı, uyuşturucu trafiği, siyaset ilişkilerinden örnekler veriyor.
Bilinenleri bir daha, bir daha, bir daha söylüyor. Alın bir örnek, en çok vaveyla koparan iddiası birçok kez birçok ağızdan yazılıp çizilmişti. Ama o söyleyince içeriden birinden Suriye'deki muhaliflere gönderilen silahlar muhabbeti şaşkınlıkla karşılandı. Mesela ben de aynı konuyu iki bin on altı yani beş yıl önce yazanı söyleyen biriyim. Zemberek kitabımda sayfa elli sekizde ÖSO yani Özgür Suriye Ordusu Komutanı Salim İdris'in mektubunu alıntılamıştım. Birleşmiş Milletler'e belge olarak sunulmuş bir mektuptur bu. iki bin on dört tarihli bir mektuptur. Türkiye ve Fransa tarafından Suriyeli muhaliflere gönderilen silahların aslında IŞİD'e da servis edildiğini kanıtlayan bir mektuptur. Askeri mühimmat, para ve tüm diğer yardımlar üçe bölünerek dağıtılmıştır. ÖSO'ya bir miktar, El Nusra'ya bir miktar ve IŞİD'e bir miktar. Bu şekilde bu üç örgüt arasında bütün bu yardımlar paylaştırılmıştır. Ve bunun tüm kanıtları vardır. Bölgeyle ilgili herkes bu gibi bilgilere vakıftır ama Peker dile getirince gündem olmuştur. Amerika'da, Avrupa'da fuhuş, uyuşturucu, insan kaçakçılığı, kumar, eğlence dünyası sistemin ayrılmaz parçasıdır. Devlet mafyalaştırılmış, mafya da devlete girmiştir. Mafyokrasi zaten bunun adıdır. Eskiden mafyalar devlet aygıtları ile zaman zaman bir araya gelir, o aygıtlara zaman zaman eklemlenirlerdi. O aygıtlardan ricacı olurlardı. Şimdi artık değişti bu. Mafya devletleşmiştir. Devletin tüm araçlarını kullanır hale gelmiştir. Çiller Özal döneminden beri artık kabadayılık devri bitmiş, uluslararası mafya sistemi içine eklemlenmiş suç örgütleri dönemi başlamıştır. İstisnalar kaideyi bozmaz tabii. Birkaç örnek verelim. Çiller Özal döneminde, o dönemde mesela Mehmet Eymür MİT'e getirilmiştir. Mehmet Ağar Emniyet Genel Müdürlüğü'ne getirilmiştir. Korkut Eken Polis Özel Harekat Timlerinin başına getirilmiştir. Sedat Peker ise son yirmi yılın yeraltı dünyasında starlaşan bir isimdir. Saygın iş adamı olarak etiketlenmesi sağlanmıştır. Kültür ve Turizm Bakanlığı ona Türklük Hakanı unvanı vermiştir ve A K P'nin serdengeçtisi olduğunu defalarca söylemiştir. Şimdi başka örgütlerden de birkaç örnek verip genç kardeşlerimizin kafasında aydınlansın istiyorum bu konu. IŞİD mesela. Boko Haram mesela Afrika'nın kuzeyinde.
Taliban mesela, El-Kaide mesela veya buna benzer diğer örgütler. Mesela Erik Prince adlı adamın terör ihracatı yapan C I A taşeronları, hani şu katliamlara imza atan Black Waters ya da daha sonra değiştirilmiş ismiyle Z ya da Akademi ya da Beyaz Baretler, White Helmets gibi kuruluşlar da Amerika'nın ortalığa sürdüğü organize suç çeteleridir, örgütleridir. Küresel efendiler organize suç örgütlerini devlete yamamakla kalmazlar, mafya devletler